Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Evet, Başak Burcu ile devam ediyorum. Bakalım Başak Burcu'nda neler bizi bekliyor Mayıs ayı. Evet sevgili Başaklar, niyetlenin, kendinizi toparlayın, enerjinizi kartlara doğru gönderin. Pozitif enerjili olmaya dikkat edelim. Güzel düşüncelerimiz beynimizden geçsin. Onların etkisi altına girelim arkadaşlar. Pozitif düşünceyle. Evet. Bakalım canlar sizi neler bekliyormuş. Mayıs ayında neler yaşanacak? Neler olacak? Bir onları anlamaya çalışalım. Güzel görünüyor Allah'ın izniyle. Bakalım. Evet. Hani sorumluluklarınız var, sıkıntılarınız var, acılarınız görünüyor. Ama Allah'ın izniyle bunlar tabii ki de geçici. En yakın zamanda geçecek ve kendinizi toparlayacaksınız. Onu söyleyebilirim. Çok çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bu süreci atlatırken, bu süreci yaşarken çok çok güzel bir şekilde atlatacaksınız. Evet sevgili Başaklar, şöyle hayatınızı bir genel anlamıyla şöyle bir sıkıntı sadece gördüm. Sıkıntıyla başlayayım o zaman. Dikkat etmeniz gereken bir husus var. Demiş ki size dikkatli olun. Sıkıntılı bir şey, uyarı kartı çıktı. Lütfen bir şey için dikkatli olun. Yaptığınız şeyleri, sorumluluk aldığınız şeyleri, sevdiğiniz insan olur, başka sağlığınız için dikkat edin demiş. Ve bu konuda yapabileceğiniz bir şey yok diyor. Elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Takdir Allah'ındır. Siz sadece beklemek zorundasınız ama tabii ki sezgilerinize de kulak vermeniz gereken bir zaman diliminde paranıza dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Ne yapmanız gerektiğini çok çok iyi düşünerek karar verin diyor. Bakın hayatınızda bir yolculuk var mı? Var. Eğitim alanında tamamlamadığınız şeyler var. Çetin sınavlar sizi bekliyor. Unutamadığınız bir insan var ya da sizi unutamayan bir insan var. Karşınıza çıkacak. Bu sizi zor bir şekilde bırakacak. Zor bir durumda bırakacak. Bunu sevdiğiniz insanın ya da hayatınızda olan aileniz olur, çocuğunuz olur, ona anlatamayacaksınız. Çünkü olan yaşanmış, bitmiş ama o sizi seven insan sizin karşınıza çıkacak. Bu da sizi tedirgin edecek. Bu da sizi biraz korkutacak arkadaşlar. Bu konuya dikkat edin demiş. Bu konuda biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu konuda biraz kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz demiş. Sadece lütfen bu konuya dikkat edin. Bakın.
Kararsızlığınız var, parayla ilgili değil, işle ilgili bir kararsızlık var. Şehir değişikliği gerektiriyor bu iş için. Gitsem mi, kabul etsem mi, kabul etmesem mi, değer mi, değmez mi? Ya da zaten bugüne kadar hayatım böyleydi, belki de bunu değerlendirmek benim şansımı, bahtımı açacaktır diye bir karar da verebilirsiniz. Bakın aşk konusunda sıkıntılar yaşamışsınız. Aslında mutlusunuz ama tamamıyla bir mutluluk hayatı yok. İlk başladığınızda her şey yolunda gidip gitmeyecek. Kuşkularınız, şüpheleriniz var ve şu anki sürevende ne oluyor? Kuşkularınıza yenik düştünüz. Kuş yaşadığınız ya da aklınızdan geçirdiğiniz şeyleri yaşamaya başladınız ve bunun sonucunda mutsuzluklarınız olmaya başladı. Bunun sonucunda hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunda da bir kararsızlık var. Geriye mi dönsem daha mantıklı, ileriye mi dönsem ya da ayrılsam mı daha mantıklı, barışsam mı, yola devam etsem mi diye kararsızlık bundan ibaret. Onu söyleyebilirim canlar. Ama Allah'ın izniyle tabii ki bu süreci de atlatacaksınız en yakın bir zamanda. Bir şekilde bakın taşınmak isteyenlerimiz varsa, çünkü hayatlarına başka bir yerde bir değişiklik görünüyor. Başka yerde bir yeni bir sayfalar, yeni bir düzen kurulacak. Ve bekar çiftlerimiz varsa akıllarındaki insanı unutacaklar. Hayatlarına yeni bir sayfa, yeni bir aşk başlayacak. Evli çiftlerimiz varsa arkadaşlar, evliler için şunu söyleyebilirim. Gelgitleri var. Ailesel alanda her şey üstüne geldikleri, ipin ucunu kaçırdım, kaçıracağım gibi bir dengesizlikler var. Bakın küs olanlar, barışmak isteyenler ya da ne küs ne barışık, ne olduğunu kendileri bile bilmeyen çiftlerimize gelsin bu. Yani gelgitler belli bir süreye kadar devam edecek. Sabah size ayrı konuşuyor, akşam size ayrı konuşuyor. Aslında kendine söz veriyor sevdiğiniz insan ama sözünü hiçbir şekilde tutmuyor. Hiçbir şekilde size işte bunu söylüyor. Ben bunu yapabilirim, şunu yapabilirim. Bir bakıyorsunuz ki bir saat sonra bu insan uçmuş. Öyle sıkıntılar olacak ve olmaya devam edecek. Onu söyleyebilirim. Tam bir şey beklemeyin bu insandan. Gerçekten gelecek mi gidecek mi artık böyle bir süre daha devam edeceksiniz arkadaşlar. Evet, alın ve kabul edin. Onu söyleyeyim. Güzelleri alın ve kabul edin. Bakalım. <clears throat> Fincanınızda <clears throat> pardon. Fincanda sizi neler bekliyormuş? Evet. Wow, iyice taşmış bu arkadaşlar. Ben çevirirken zaten taşırmıştım. Şimdi de taştı. Bakın aslında evlilerimiz için söyleyeyim ya da aile olan insanlarımız için çok güzel köklü bir aile var. Çok çok güzel bir başlangıç olmuş. Sağlam yere basmışsınız ama şu an küçük bir sıkıntılar olmuş. Bu sıkıntılardan dolayı bir ailede bir çıtırdatma var. Bir ailede sıkıntılar görünüyor.
Bakın dışarıdan gelen bir köpeğiniz var. Size havlıyor. Bir kavgası var. Birisi sizi seven birisi önlemeye çalışıyor. Önünüze bir kuş gelecek, bir haber gelecek. Bu habere göre önleminizi alacaksınız arkadaşlar. Bakın bu köpek bir kadına saldıracak, onu söyleyeyim. Bir kurt, bir köpeğiniz var. Bir kadına saldırıyor. Bu kadını koruyan bir kişi var. Ama ona da haberler gelecek. Bu haberden sonra bu insan değişecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani aslında bu insan hep sizin tarafınızdaydı. Hep sizi seviyor, kolluyor falan. Ama bakın size yani baykuşunuz çıkmış, tetikte durun diyor. Kötü haberler yolda diyor. Ve bu insan canlarım ne olacak? Size değişecek. Sizden uzaklaşmaya çalışacak. Yavaş yavaş size sezdirmeden sanacak ama tabii ki siz seziyorsunuz ve sizden bir uzaklaşması olacak. Onu söyleyebilirim. Bakalım. Hayırlısı. Evet bakın. <clears throat> Sıkıntılarınız var mı? Var. Her şeyin farkında mısınız? Evet. Bir bekleyiş içerisinde misiniz? Evet. Her şeyin gelişsin istiyorsunuz. Her şey olsun istiyorsunuz. Düzelsin olsun ama karalar bağlamışsınız. Onu söyleyeyim. Bakın. 8 gün sonra bakın 8 harfi var. 8 saat, 8 gün, 8 vakit kadar. Bir topluluk var. Şöyle 5 kişisiniz ama bu 5 kişiden bir çiftimiz var arkadaşlar. Hani sevgi dolu işte evli çift olabilir, karı koca olabilir ya da çıkan çiftler de olabilir. 5 kişisiniz, bir yere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yer çok kalabalık. Görüşeceğiniz insanlar çok çok kalabalık ve orada size iki seçenek sunulacak. Birisi bakın para durumuyla ilgili geliyor. Bir tane filiniz çıkmış çünkü. Çok güzel yüklü bir para. Hani bu seçeneklerin arasında bir tanesi o. Bir tanesi de kırıp şöyle ikiye bölünmüş bir kalp var arkadaşlar. Sıkıntıları var. Bir tanesi de sevgiyle ilgili bir şey, bir sıkıntılar yaşanacak. Onu söyleyeyim size. Evet öyle görünüyor. Hayırlısı olsun diyelim. Güzel olur inşallah. Evet hane içinde yani gözler üzerinizde, baskı altında değilsiniz ama siz öyle hissediyorsunuz. Gayet haneniz çok güzel, eşiniz çok çok destek çıkıyor. Yanınızda elinden gelen her şeyi size vermeye çalışıyor, çabalıyor ama siz şöyle bir gelgitleriniz oluyor. Sanki sizin istediğiniz gibi değil. Ya siz ne tam istediğinizi bilmiyorsunuz ya da karşınızdaki insan sizi mutlu edemiyor mu? Bir aranızda dengesizlikler var. Ne yapmayı istediğinizi de siz bilmiyorsunuz. Tam anlamıyla neden mutlu olacağınızı, neden mutlu olmayacağınızı bilmiyorsunuz ve birbirinize karşı biraz kızgınlığınız var. Ben mücadele ediyorum, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ben istiyorum ama sen istemene rağmen hiçbir şekilde mücadelen yok diyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntılar görünüyor sizin hayatınızda.
Bakın telefon gelecek size çok yakın bir vakit. Çok kafanızı karıştıracak. Onu söyleyebilirim. Gelgitlere yol açacak. Ama bir şeyden dolayı hani bu haberden sonra çok güzel bir huzur da içinizde olacak arkadaşlar. İlk başlarda size kötü gibi gelse, ilk başlarda kafanızı çok karıştırsa, aman diyeceksiniz, ben o kadar şey istedim, olmadı, olmadı, tam olacakken bitmiş dediğiniz bir şey, yani size negatif olarak gelen bir şey aslında tamamıyla olumlu, tamamıyla pozitif bir şekilde o haber gelecek. Ama dediğim gibi ilk başlarda ya kelimelerden sıkıntı olacak, işte bir karşıdaki insan kendisini anlatamayacak, size ifade etmek istediğini ifade edemeyecek. Bundan dolayı bir negatiflik, bundan dolayı bir hayal kırıklığı gibi yaşayacaksınız ama tam tersi olacak bu haber. Sizi mutluluğa doğru götürecek, size huzur ve bereketiyle gelecek söyleyebilirim. Şöyle bir şey var elinizde. Bir anahtar, ama şu araba anahtarı ya da şey anahtarı değil. Şöyle İngiliz anahtarı olur ya, bir arabayı tamir edersin, bir çeşmeyi tamir edersin. Böyle bir işe gireceksiniz arkadaşlar. Yani hani işiniz böyle olacak. İkinci seçenek nedir? Bir şeyin çözümü sizsiniz arkadaşlar. Gerçek anlamda bir işe giriyorsunuz. Ama ikinci seçenek nedir? Dediğim gibi bir şeyin anahtarı sizsiniz. Bir olayın başlangıcı başkalarında olup da bitişi sizsiniz arkadaşlar. Yani bu yol aydınlatıcı sizsiniz. Karar vermesi gereken insan sizsiniz. Onu demek istiyorum. Ve bu anahtarınız gerçekten çok büyük çıkmış. Büyük çıkan bu anahtarınız gerçekten önünüz aydınlık, ferah. Gittiğiniz yerde bir terazi var ama terazinin bir tarafında bakın bir tane atınız var. Öbür tarafınızda şöyle bir köpek gibi değil de bunun tilki mi ya da kurt gibi bir şey, başı öyle görünüyor arkadaşlar, tam çıkmamış. Yani bir tarafınız çok çok güzel, terazinin ağır tarafında bir at var. Yani şöyle bereketiyle, bolluğuyla çok güzel bir kısmet size gelecek. Şöyle sol tarafında da arkadaşlar düşman belirliyor. Yani sanki bunu istemeyen, hazmedemeyen birileri var. Dikkat edin. Kendini çok uyanık zanneden birileri var. Hayatınıza girmeye çalışıyor ya da size yardım ediyormuşum gibi ne yapmaya çalışıyor? Hayatınıza girip o şekilde devam etmeye çalışıyor. Bakın kaplumbağanız var, başını çıkarmış kıyafetinden, cüce kabuğundan diyeyim. Yanlış kelime kullandım. Kabuğundan çıkarmış ve yürüyor yavaş yavaş. Bu da Evlilik için bekarlarımız varsa evliliğe doğru adım atacak. Ama evlenecekleri kişiyi de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayal kırıklığıyla uğrayabilirler. Çünkü evlenecekleri kişinin kalbinde başkası var. Bakın kalbi ikiye bölünmüş, aşk acısı yaşamış, sıkıntılar yaşamış ve kalbi dolu yani. Şu an tamamıyla sizi yüreğine alabilir mi? Yüreğinize dokunabilir mi? Onu şu aralar beklemeyin. Aşk ya da duygusal anlamda, sevgi anlamda bir evlilik beklemeyin. Ama ilerleyen zamanda siz onun yüreğine dokunarak tabii ki bunu başarabilirsiniz. Evinize doğru mutlu çekebilirsiniz. Mutlu bir aile yuvası kuracaksınız. Bu insanla da bakın bir evliliğiniz görünüyor mu? Evet. Bu insanla da evleneceksiniz. Evli çiftlerimiz için yeni bir ev, yeni bir şehir görünüyor. Onu söyleyeyim. Evet, küskünlük var. Kimden? Bakın. Bir tane bayanımız var. Çok efendi, çok iyi niyetli. Bir küskünlük olmuş. Boynunu önüne eğmiş. Yanına koluna taktığı hamile bir kadın var arkadaşlar. Çünkü karnı, bakın karnı ondan önce gidiyor. Hamile bir kadınla bir sıkıntıları var bu insanların, boynu bükük ama önleri aydınlık ve ferah. Gerçekten Allah'ın izniyle Allah yollarını açacak ve o şekilde gidecekler. Onu söyleyeyim. Evet. Bakın bakın, uzun süredir belki de beklediğiniz bir haber, dedikodu gelecek size arkadaşlar. Kulak çıkmış bir dedikodu geliyor size. Hadi hayırlısı. Evet, dedikoduyu seven arkadaşlar. <laughs> Yakında dedikodu kazanının içine düşeceksiniz derler ya. Sıkıntılarınız olacak arkadaşlar, var. Kararsızlıklarınız var. Bakın cezaevinden çıkan birileri var. Kavuşmanız var. O cezaevinden beklediğiniz birisi varsa onunla bir kavuşmanız olacak. Şöyle tavşanınız çıkmış arkadaşlar. Aldatma, kandırma, oyalama ya da kendini sinsi sanan insanlar hayatınıza girmiş. Bunlarla mücadele ediyorsunuz. Siz farklı konuşurken onlar farklı konuşacak, size gülümseyecek, dostunuz gibi kendini gösterecek. Ama değil arkadaşlar, sıkıntılı dönem içerisindesiniz. Bu konu için bir süreç atlatacaksınız. Onu söyleyeyim. Bakın iş hayatından haber bekleyenleriniz. Çok güzel tavus kuşunuz çıktı. Yakın bir zamanda haber gelecek. Yakın bir zamanda bir sürprizler olacak hayatınızda. Bir şey alacaksınız. Size yakın bir zamanda bir paket geliyor arkadaşlar.
Bakın haneyi koruyan aslında dualarınız, yaptığınız iyilikler. Hani maddi manevi ne kadar elinizden geliyorsa insanlara yardım ediyorsunuz. Misafirleriniz var. Çok güzel misafirleriniz var. Kalabalık olacak. Bakın, bakın aslanınız var arkadaşlar. Bir konu için yükselmeniz var. Güç sahibi olacaksınız. Yükseleceksiniz. Ama bakın arkadaşlar, aslanın üzerinde koskocaman bir domuzumuz var arkadaşlar. Dikkatli olun. Siz yükseldikçe sanki bu domuzunuz, bu düşmanınız sizden daha da bir tık önde gidiyor. Daha da çok da yükseliyor. Ama kendisini ifade etmiyor. Bakın yılanınıza bakın. Sizin üzerinizde, siz ortada kalmışsınız. Sizi sarmış. İki düşman sizi sarmış. Biri çok çok büyük, biri çok küçük. Sarmış ve elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Hani sizi işten attırabilir ya da işte bir şeyler yapacak yani, onu demek istiyorum. Dikkatli olmakta fayda var. Öyle canlar, hayırlısıyla İnşallah en güzel bir şekilde geçer. Bakın parasal anlamda da Allah'ın izniyle beklediğiniz haberler gelecek. Evet, teşekkür ettim sevgili Başaklar. Kendinize iyi bakıyorsunuz, sevgiyle kalıyorsunuz, huzurla kalıyorsunuz. Hoşça kalın. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmuyoruz. Bay bay.